Arkadaşlar, Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da yorumlar menüsünün tanıtımını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yorumlar menüsü arkadaşlar sağ tarafta, gördüğünüz gibi burası. Şu an bende boş arkadaşlar, çünkü herhangi bir yorum bulunmamakta. Ondan dolayı yok arkadaşlar. Sizde burası gene boş olabilir veya burada olmayabilir arkadaşlar. O zaman da pencereden yorumlar kısmını açabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.